Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisiyle bir hadisini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç grup insandan bahsetmektedir. Aslında Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde pekçe övülen bu üç grup riyakarlıklarından dolayı, ihlassızlıklarından dolayı cehenneme sürülecekleri anlatılmaktadır. Şehitlerle ilgili ve Kur'an tilavetçileri yani alimler ve Allah yolunda infakta bulunan zenginlerle ilgili olacak. Bu üç zümre aslında ihlas ekseninde olduklarında Allah tarafından çokça övülen gruplardır. Yani Allah Celle Celaluhu alimlerle ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan ancak hakkıyla korkanlar ancak alimlerdir deniliyor. Başka ayetlerinde de وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ diye geçiyor. Şehitlerle ilgili onlara ölü demeyin, zira onlar diridirler ama siz bunun farkında değilsinizdir. Başka ayetlerinde de infakta bulunanlarla ilgili bayağı bir medihler bulunmaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu üç grupla ilgili şöyle diyor. Ahirette bunlar Allah'ın huzuruna çıkacak, Allah onlara soracaktır. Şehit Allah'ın huzuruna çıktığında Allah soracak kendisine. Sen, ben sana dünyada bu kadar nimet vermişken, lütufta bulunmuşken sen benim için, benim rızam için ne yaptın diye sorunca şehit, Ya Rabbi, ben senin rızan için canımdan, malımdan oldum. Malımla, canımla sana feda oldum ve şehit oldum diyecek. Ancak Allah kendisine yalan söylüyorsun. Sen sırf insanlar arkandan ne iyi kahramandı, ne baba yiğitti, ne cesaretli adamdı denilsin diye yaptın ve nitekim de sen şehit olduktan sonra arkandan bunlar söylendi ve bugün senin benim katımda alacağın hiçbir mükafat yoktur diyecektir ve onu yüzü koyun cehenneme atacaklar.
Alimler gelecek Allah'ın huzuruna ve Allah kendilerine soracak. Ey alim, ben sana dünyada nice nimetler, nice lütuflarda bulundum. Sen benim rızam için neler yaptın dünyada? Alim, o Kur'an tilavetçisi şöyle diyecek. Ben senin rızan için ilim öğrendim, ilim öğrettim, memleketler dolaştım. Senin rızan için bu ilim yoluna düştüm. Senin rızan için Kur'an okudum, tilavetlerde bulundum, Kur'an'ını ezberledim diyecek. Ancak Allah kendisine yalan söylüyorsun der. Sen sırf insanlar ne güzel hafızdır, ne güzel alimdir, ne iyi hatiptir denilsin diye yaptın ve nitekim de insanlar sana bunları söyledi ve sen karşılığını aldın diyecek. Bugün benim katımda sana hiçbir mükafatı yok bunların. Ve onu da yüzü koyun cehenneme atacaktır. Allah üçüncü grubu yani zengini çağıracak ve soracak kendisine. Ey kulum, ben sana dünyada nice nimetler ve lütuflarda bulundum. Sen benim rızam için ne yaptın diye sorunca zengin, Ya Rabbi sen bana mal mülk verdin, ben de senin yolunda, senin rızan için insanlara, fakirlere, miskinlere dağıttım. Senin rızanı umdum der ve infakta bulundum der. Allah da kendisine yalan söylüyorsun. Sen insanlar filanca ne cömerttir, ne kadar da iyidir, ne kadar da Allah yolunda ne kadar da iyi infak ediyor demeleri için yaptın ve nitekim de insanlar senin arkanda cömerttir dediler. Ve bugün senin benim huzurumda, benim katımda alacağın hiçbir mükafatın yoktur ve üç grubu da cehenneme yüzü koyun atacaktır. Değerli kardeşlerim, bizim bu hadisten almamız gereken ders şudur. Biz hangi ameli yaparsak yapalım, Allah rızası için olmazsa eğer Allah katında da alabileceğimiz hiçbir mükafatı yoktur. Rabbim bizi muhlis kullarından eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.